Şimdi e, biraz böyle geçen hafta gördüklerimizi aklınıza getirerek dinleyin. Çünkü benziyor yani. Başından beri benziyor zaten. E, parametreleri burada e, birinci layer için, yani küçük küçük görünmüyor. Birinci layer için olanları almış ve ikinci layer için olanları almış. Yine cost function'ımız aynı zaten. E, ve e, tekrar edilen işlemin e, V'nin türevi, B'nin türevini buluyoruz. Ve bunları güncelleme olarak gördüğümüz V eşittir V eksi learning rate çarpı D V olarak yapacağız. Backpropagation yaparken. Burada zaten göstermiş propagation'ların formüllerini. Forward propagation yaparken ne yapıyorduk? Z'yi hesaplıyorduk. Birinci layer için. Onu aktivasyon fonksiyonuna koyuyorduk. A'yı hesaplıyorduk. Z'yi hesaplıyorduk yine ikinci fonksiyon için ve onu aktivasyon fonksiyonuna koyup e, ikinci layer için A'yı hesaplıyorduk. E, burada bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Burada yazarken bunu e, birinci layer'ın A'sını ikinci layer'ın X'i yerine yazmış. Çünkü ne demiştik? Buradan çıkan sonuçlar bunun e, input'u. Ne demek? Bir önceki layer'dan çıkan sonuçlar bir sonraki layer'ın input'u oluyor her zaman. Backpropagation içinse e, sondan öne doğru geldiğimizi düşünün. ikiden bire doğru geldiğimizi düşünün. Z, D Z ikiyi hesaplarken A eksi Y yapıyoruz. Geçen haftayla aynı. V'yi hesaplarken, D V'yi hesaplarken bir bölü M çarpı D Z iki çarpı A bir T. A bir neden? Hani geçen hafta X yazıyorduk. Bunun X'i A bir çünkü. D B'yi hesaplarken de yine D Z ikinin toplanıp M'e bölünmüş hali. Pardon, evet, D B ikiyi hesaplarken böyle. D Z biri hesaplarken burada e, D Z ikiden farklı bir hesaplama yapıyoruz. V ikinin transpozu çarpı D Z iki, element wise product ve e, G aktivasyon fonksiyonunun türevi. E, ben bunun açıklaması için, daha net açıklaması için bu backpropagation optional şeyi, <coughs> affedersiniz. Backpropagation optional e, videosu vardı. Ona da baktım ama orada da tam açıklamıyor aslında. E, yani türevini alarak, hani merakınız varsa bunun nasıl bu şekilde elde edildiğine, türevine bakarak şey yapabilirsiniz. Ama uzun bir işlem. Haberiniz olsun. Ee, yine D V ve D B biri de D iki bulur gibi buluyoruz. Pardon.
Ee, şöyle, e, bu arada geçen hafta sormuştunuz keep dims true ne demek? Bu hafta açıklamış e, Andrew'cum. Virgülden sonra boşluk kalmasın, onun yerine de bir yazsın diye keep dims eşittir true diyoruz. Ee, eğer yaptığınız bir işlemin, bir türev propagation işleminin doğru olup olmadığını kontrol etmek için, debuglamak için dimension'ların tutup tutmadığını kontrol edebilirsiniz bu arada. Ee, bu şu ana kadar anlamayan, anlamadığınız bir yer var mı? Tamam. Bu backpropagation optional kısmını türevlerin nasıl elde edildiğini anlatıyor. Geçiyorum o yüzden. Buradan bir sorunuz var mı? Varsa bakabiliriz not ettiğiniz.
Ben şeyi anlamadım ya. Bu D Z iki kısmındaki yer var ya. Yani direkt neden Y'yi çıkarıp onu elde ediyor? En, en, en baştaki şey.
Şunu mu?
Evet.
Bu geçen hafta
Yani normalde şey yapıyorduk. Yani e, nasıldı? Tam yani Logistic Regression'daki gibi düşünmeye çalışıyorum. Orada işte hani artı eksi gibi bir şeyler yapıyorduk. Tam hatırlamıyorum ama şu an
göstereyim ben diğer haftadan. Bir dakika. Ee, görüyor musunuz şu an?
geliyor, evet.
Hı. Burada e, D A'yı, D A ne? Loss'un A'ya göre türevini eksi Y bölü A artı bir eksi Y bölü bir eksi A bulmuştuk.
Tamam.
Ve e, bu aklımızda kalsın. D A bölü D Z'yi de, yani A'nın Z'ye göre türevini de A çarpı bir eksi A olarak bulduk. E, son olarak L'nin loss'un Z'ye göre türevini bulurken hani şey yapıyoruz. Chain rule yapıyoruz. D L bölü D A çarpı D A bölü D Z. Yani e, bu bulduğumuzla bu bulduğumuzu çarpıyoruz. Onun sonucunda A eksi Y'yi elde ediyoruz.
Okey. Tamamdır.
Zaten e, D Z bir, D Z iki buydu. D Z birde de e, yine aynı şekilde integ şey türevlerinin chain rule'la çarpımı sonucu o elde ediliyor mesela.
Anladım.
Tamamen e, equation'ların türeviyle ilgili.
Tamam.
Şimdi ekrana geçiyorum. Aa, bir dakika. Ben ikinci ekranımı paylaşıyormuşum. Sürekli şey yapmama gerek yokmuş. Tamam. Ee, bir daha çıkıp durmayacağım. Çözdüm olayı.